Bir dakika, ben bir şey gördüm. Yani arabadan inmek istemiyorum şu anda. Ben sanki bir şey gördüm arkadaşlar. Niye korktun? Arkadaşlar şu an semtin ortasındayız. Yeni taşındık. Evde bir sessizlik hakim. Biz Home 2'ye almıştık. Home 1'de bir gariplik gördüm de Yankı sana gösterip göstermemek konusunda emin değilim kardeşim.
Niye?
Bilmiyorum, biraz gariplik var. Bak göstereyim mi size? Bakın şu camı görüyor musunuz? Şu camda bir kafam var. Biri mi bakıyor oradan? Bak şu camda bak. Bak gördün mü?
Aha.
Biri mi var orada?
Bilmiyorum.
Arkadaşlar.
Vallahi billahi.
Oğlum birinin bir şey var.
Vallahi.
Evet bu ne? Arkadaşlar şu an bak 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 yakın ol bak. Dur yakına alacağım.
Yakınına git.
Bak şurada. Dur yakına git. Heh. Burada biri yok mu? Tülün arkasından biri bakıyor şu an bize. Görüyor musun? Merhaba. Biz bu semte yeni taşındık. Amacımız sıkıntı çıkartmak değil. Da siz de öyle perdenin arkasından bakmazsanız yani korkuyoruz burada görmüş olduğunuz üzere. Arabamıza yeni geldik. Rahatsız olduysanız ben bilmiyorum. Ben bir şey diyemem. Yani amacımız kötü değil.
Böyle bir şey diyor.
Ne?
Bir kız bir şey diyor.
Evet anlamadım. Bir sesler var. Bakalım şu bu ev bir garip. Bu evde bir gariplik var. Bu evde bir gariplik var arkadaşlar.
Perdelere bak zaten.
Evet perdeleri bir garip. Arkadaşlar siz daha önce gördünüz mü? Car Parking'in bildiğin gizeminin içerisinde bulduk kendimizi bir anda.
Yana git.
Yani offroad'dan nasıl buralara geldik bilmiyorum. Şöyle bir yürüyeceğim. Rex de şurada, çok uzaklaşmayalım. Aniden kaçmamız gerekebilir arkadaşlar. Bakın o cam dışında hiçbir camda kimse yok. Görüyor musunuz? Hala orada mıdır Yankı sence?
Tek bir kişi var sadece.
Yankı hala orada mıdır sence? Bir bakalım mı?
Ben bakma bence.
Dur şöyle uzaktan geçelim. Şu ağacın arkasından geçelim. Şu ağacın arkasından doğru geçelim arkadaşlar. Koşarak geçelim biraz. Yankı koşarak geçeceğim arabaya doğru, tamam mı? 1, 2, 3. Koş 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 koş. Bakacağım hemen soldan. Orada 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 orada.
Selamünaleyküm.
Selamun aleyküm kardeşim, biz kaçıyoruz. <laughs> Arkadaşlar bildiğin gizem ya. Bu ne? Bak bak tam böyle geçerken gördüm biliyor musun? Bak orada duruyor hala. Yani bilmiyorum onu niye yapmışlar. Bak. Bak tam şurada bakın arkadaşlar. Tam sol çaprazımda şu anda. Biz bunu bir araştıralım ya. Arkadaşlar sizin bilginiz var mı bu arada? Bakın şurada biri var gibi görüyor musunuz?
Bir yakından bak bence.
Yankı bir daha mı beni ateşe atıyorsun?
Ben gölge olabilir. Ben sana
Tamam yakından gidiyorum. Bakacağım. Ya camı açarsa bana selamun aleyküm selam desene diyeceğim ben.
perde işte baba. Bir şey gölge gölge.
Perde mi?
Bak.
Yankı arkasında bence onun biri var.
Çok acayip değil mi arkadaşlar? Üst kata bakalım, üst katta.
Ama perde gölge yok. Oh, bak şuradan gözleri falan görünüyor yandan bakınca.
Perdenin gölgesi. Nereden?
Yandan bakınca da
Evet bak bu açıdan baktığın zaman burnu bile gözüküyor yani. Çok garip ya. Gerçekten enteresan arkadaşlar. Car Parking'de böyle gizemler var mıymış ya? Ama nasıl yolda giderken dikkatimi çekti ya.
sana resimli sarı yapmışlar evi. Şuna bak.
Evet bir de sarı renkte arkadaşlar. Ulan biz geldik gelir gelmez.
Babam bence niye sarı yapmışlar evi söyleyeyim mi?
Neden? Neden?
Şimdi eksiz ya. Bu evi alalım mı almayalım mı sarıymış bak bizim renginde diye derken
Ha, eve alalım değil mi?
bir de eve alalım deyince karşımıza çıksın diye.
Yankı kardeşim ben arabaya bineceğim izninle. Ben buradan uzaklaşıyorum. Yani bu şehir biraz biraz sıkıntılı.
Ben korkmaya...
Bak bir tane daha sarı ev geldi Yankı. Oğlum lan siz...
Siz...
Bir dakika bak bu sarı evin de girişinde var. Yok mu? Ah! Bir dakika bu oğlum. Arkadaşlar iki evde de var.
Ama iki tane.
İki evde de var. Burada da var. Bak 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 bak. Arkadaşlar şu an sağlı sollu tüylerim diken diken oldu.
Aa,
Evet, oğlum sesler de geliyor. Arkadaşlar biz buradan Yankı bak bence bak bu Home 2 Home 1 mi bu? Home 1 sıkıntılı. Bak arkadaşlar yani biz eve girelim en iyisi evde bir yatalım. Bunlar niye bize böyle bakıyor?
ben home bir daha.
Niye dışarı çıkmıyorlar anlamadım. Evet arkadaşlar orduyla birlikte rampa çıkıyoruz şu an. Ya oğlum lan oğlum ulan yavaş lan arabayı parçalarız.
Tünele girin. Allah, arabayı çok fena çarptım be. Arabanın tipini göstereyim mi?
Of of.
Ben arabanın tipi parçalandı.
<laughs> Ben de sizi çok seviyorum gençler. Arabam kaldı yolda.
Babam ben gidiyorum.
Gitme gitme tek gidiyorsun.
Ben gidiyorum. Hadi bay bay. Arkada kaldım.
Oğlum araba ya Allah Allah.
Ben gidiyorum babam. Çok uzaklaştım sizden. Bir tane araba benim peşimden geliyor sanki. O adamdır. Çok.
Beyler beyler devam edin. Düz devam edin. Düz devam edin.
Bak mavili de geldi.
Efendim.
Siz niye gelemediniz babam?
Ya çok eğlenceli ya.
Babam hadi gelin ama ya.
Nereye girdin sen? Tünele mi girdin?
Evet. Ya benim önüme geçemezsin diyorum bak. Bir gaza basarım valla.
Gençler ya birbirimize çarpmayalım ne olur.
Ben gidiyorum valla.
Ya oğlum bak yapamıyoruz ki ama böyle hepiniz.
Benim önüme hiç kimse geçemez.
Gençler bak böyle iç içe girersek kosif road yapamayız. Biraz uzak kalalım birbirimize, tamam mı?
Bak mavili beni yine geçti ya.
Sor canım.
Mavili beni. Mavili araba beni geçme.
Heh, dur dur dur.
Burada duralım. Burada duralım mavili araba.
Tamam dur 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 dur. Şu an devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Devam. Devam. Geliyoruz Yankı, bekle. Mikrofona basarak konuş Yankı. Duymazlar seni yoksa. Şu an arkada var ya, bir frene bassam arkadan beni içimden geçecekler gibi geliyor. Yankı neredesin oğlum sen? Oğlum sen ne kadar ileri gitmişsin.
Sarılı araba beni geçme.
Yankı sen nereye gittin? Aa geldik. Yavaşlayın, duruyoruz. Arkadaşlar.
Burada birazcık sohbet edelim.
Durun, herkes dursun, herkes dursun. Agresiflik yok. 5.
Arabaları kenara çekelim.
Arabaları sayacağım. Araba, ben de sizi çok seviyorum. 6. Oğlum düzgün gelsene oradan.
Arabalarımızı bir inceleyelim.
Şöyle bir dakika, açı değiştireceğim. Açı değiştireceğim. Daha geniş yok mu ya? Heh, heh, heh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane offroad var şu anda. Geliyor geliyor, sesler geliyor gençler. Şimdi arkadaşlar yolun altına iniyoruz, tamam mı? Tepeden tırmanmaya çalışacağız.
Ben dur
Bak herkes iniyor arkadaşlar şu anda, herkes yolun altına doğru iniyor arkadaşlar. Yankısım sen de bin arabana, aşağıya gel.
Ay babam ya bana.
Şimdi ben en önde duracağım Yankı, toparlayabilmek için. Herkes sıralanacak, tamam mı?
Ben buradayım. Ben düzgün duruyorum şu an.
Bekle sen beni bekle, beni bekle, beni bekle.
Birileri troll yap.
Herkes sırayla yapacak. Evet. Onları yapmayanları sonra Discord grubumuzda ayrı toplanacağız ve odaya almayacağız aile. Beni takip edin, arkama tek sıra olun gençler.
Babam.
Tamam bak burası güzel yer. Şimdi buraya sıra olun.
Babam dur dur.
Herkes sıra olsun.
Babam.
Gençler arkama sıra olun. Hadi Kosif Road başlasın o zaman, yukarıya doğru tırmanalım. Tırman yukarı, tırman yukarı. Devam et. Kosif Road başlasın. Devam.
Ben şu turuncu.
Tırman yukarı.
Git şuraya turunculu ya.
Tırmanın yukarı.
Ben dur, ben tırmanamıyorum ya.
Beyler gaza bassanıza.
Ben basıyorum valla, gidiyorum. Woohoo! Gidiyorum ben.
Evet ben de başladım. Of. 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 Of.
Çıkılmıyor baba.
Of. Arkadaşlar bakar mısın şu hale?
Bana çıkılmıyor.
Vallahi ben çıkıyorum yavaş yavaş. Yavaş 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 çık. Yavaş yavaş çık.
Sen çıktın mı?
Yani çıkıyor gibiyim ama bilmiyorum. Farklı açılardan arkadaşlara gösteriyorum. Şu an tepeyi tırmanıyorum. Fena. Fena.
Birisi bana öyle bir vurdu ki baba.
Of fena. Fena.
Ben burada şarj çıkartmış.
Fena. Fena. Of arabaya bak benim. Benim yanıma yamuk. Rex'e bak, Rex'e yamuk çıkıyor. Yamuk çıkıyor.
Bak Tamam ya.
Yankı ne oldu?
Yine takıldım.
Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Geri gel.
Gelemiyorum ya.
Arkadaşlar benim arabaya bakar mısın şu an? Yan yan çıkıyor. Bir düzeltmem lazım arabayı.
Yola bas. Yapacak bir şey yok.
Tamam düzelt. Yankıcım. Tamam bas gaza şimdi gel yukarı. Gaza köküne kadar basma. Pompalayarak. Öğrenmiştik ya level'larda. Arkadaşlar şu an bildiğin. Heh, şu arkamdaki araba yüzünden çıkamadım.
Geliyorum, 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 geliyorum.
Gel arka, aman bana çarpacaksın Yankı.
Ya bana çarpmayın ya.
Arkadaşlar şuraya bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane Rex var. Gençler bir sakin olun ya.
Babam dur.
Gel dur, yola çık yola. Of, ortalık kıran. Bir sıralanalım şuraya ya, bir sıralanalım. Gençler arkama sıra olun bakayım.
Neredesin baba? Babam neredesin?
Sıra olun arka. Öndeyim ben. He? Dur, acele etme. Sağa dön. Sağa dön. Bak o en öndeki benim. Arkadaşlar şu an 3, 3, 6, 7 tane Rex'iz. Yankı nerede bakayım hemen. Yankı arkalardan geliyor. Tam arkamdasın Yankı şu anda. Tam arkamdasın.
Arkamda derken bu siyah araba sen misin baba?
Bir dakika ya. Oğlum ne oluyor lan? Arabanın rengi farklı. Evet benim o. Ama sende siyah görünüyorum. Yankı'da siyah görünüyor arabam. Yankı beni takip et. Bak Yankı'ya bak, Yankı'ya bak yanımda. Ulan Yankı sıkıştırmasana beni.
Bak!
Ne yapıyorsun oğlum? Yankı takla attı.
Çekilin önümden.
Evet beyler devam edelim. Bekleme yapmayalım.
Arabayı ittiriyorum bak.
Ortalık çok karışık. Bekleme yapma. Devam et. Otoban turu yapacağız.
En önden ben gideceğim.
Tamam. Arkadaşlar çarşı karıştı. Canavar araba bana 500 bin lira mı gönderdi?
En önde ben varım. En önde benim.
Kosif abi ismin ne demiş?
En önde ben varım.
Müsait bir yerde park et, tamam mı?
Tamam.
Arkadaşlar şu anda topluca gidiyoruz.
Bak şu benzinlikte duralım.
Mafya izi. Aa Yankı sana çarptım, kusura bakma. <laughs> Tamam bey.
Benzinlikte duralım baba.
Beyler benzinlikte duruyoruz, arabalardan ineceğiz. Çok iyi lan.
Bak iyi kullanıyorum arabayı.
Hadi bakalım offroad başlasın. Tırmanın. Tırmanın.
Man.
Tırman. Kosif road. Kosif road gerçek offroad. Anam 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 çarşı karıştı. Gençler anam motor turn on engine diyor. Ulan motoru kapatmışım yanlışlıkla. Allah binemedik. Allah.
Adam.
Of.
Ay,
Of.
ben benim arabanın arkasına bakar mısın?
Oğlum kamera.
Ben benim arabanın bir arkasına bakar mısın?
Ne oldu arkadaşlar? Of senin de yomuldun. Herkesin arabalar yamuldu arkadaşlar.
Bana baksana. Diken diken oldu.
Çıkmaya çalışıyorum evet. Çıkmaya çalışıyorum. Hadi tırmanın tırman.
Tırman tırman tırman.
Bir şey diyen olursa Kosif Road'da geç yazmış biri.
Ya ben en arkada kaldım ben.
Ben şu an tırmanıyorum. Oğlum lan buradan zaten zor çıkılıyor.
Ya
Ya tırmanamıyoruz ki buradan ama niye vurdun bana? Ne güzel hızımı almıştım.
Aha.
Of, yanıyor ortalık şu anda. Pati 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 araba kayıyor aşağıya ya.
Ya araba kayıyor aşağıya.
Şimdi hızlandım, şimdi hızlandım. Of! Of! Araba çok fena. Araba çok fena. Bir arkadaşımız öpücükler atıyor bize.
Ya.
Yankı ben kaldım burada. Sen neredesin?
Ya çıkamadım.
Arkadaşlar çıkmıyor. Ben aşağıdan hız alacağım tekrar. Galiba beni dikkatle duyuyorlar bu arada.
Ben gidiyorum.
Gençler aşağıdan hız alalım, hız alalım. Çıkmıyor öteki türlü.
Gidiyorum.
Uf, el freni çektim fena. Fena el freni hareketi yaptım bu arada gençler, gördün mü?
Ya çekil abicim ya. Çekil ya.
Efendim? Yankı da çıldırıyor bir yandan. Yanımıza gelsene Yankı.
Babam ya. Herkes bana çarpıyor.
Bana da çarpıyorlar Yankı ama herkes birbirine çarpıyor. Biz de çarpıyoruz. Çok karışık burası.
Çarpmasın bir daha. Çarpmasın bir daha bana biri. Daha biri çarparsa oyundan çıkarım. Çarpmayın artık. Zaten arabanın herkesin bahane o.
Gençler ben yukarıya doğru vuruyorum. Benim peşimden gelin. Of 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 of. Fena pati var. Fena pati var. Ama bu sefer hızımı aldım, çıkacağım tepeyi. Bu sefer hızımı aldım.
Gidiyorum babam, gidiyorum.
Kosif Rock çıkacak tepeyi. Bu sefer çıkacak, inanıyorum. Bayağı bir çıktım. Vallahi çıktım. Hadi koçum.
Çıkamadım.
Hadi koçum.
Çıkamadım.
Çıktım. Hadi. Hadi. Ay yapma onu, yapma onu, yapma onu, yapma ya, yapma onu, yapma onu. Yapma.
Çıkamadım.
Of, mücadele veriyorum şu an. Of, tokatlıyorum. Pompalıyorum. Of. Of.
Ya ben çıkamadım.
Tamam çıkartırız seni de, bekle. Direksiyonu değişiriz.
Çıkamadım.
Gençler ben çıktım yukarı, bakalım kimler çıkacak.
Aslı içinde mi?
Dümdüz devam. Anam anam. Oo, Yankı. Yankı. Kaya buldum, kaya. Bırak merdiveni, bırak. Oo. Arkadaşlar. Kaya buldum. Kayayı tırmanacağım. Yankı. Oğlum çok iyi değil mi? Bak. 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 Geniş açıda göstereyim size. İki tane kaya var arkadaşlar burada. Merdiveni sonraya bırakıyorum.
Bana tırman, ben tırmanırım.
Tamam dur vereceğim bir dakika. Dur bekle. Dur bir dakika. Arkadaşlar efsane burası yalnız. Çok beğendim. Önden şöyle yandan bir genişini alalım bunun. Kamera açısı evet. Yankı. Yankı.
Babam, ben tırmanmayacağım.
Efendim?
Sana bulunca ben seni götüreceğim, tamam mı?
Tamam.
Nerede olduğumu söyleyeceğim.
Arkadaşlar kaya tırmanıyorum.
Ben tırmanmayacağım işte.
Hazır mısınız? Of of. Sol teker çıktı indi. Sol teker çıktı indi. Evet.
Ha, bas gaza.
Hadi. Hadi be oğlum. Ya Rex Allah benim ilk offroad'a başladığım dönemlere benziyor şu an. Hadi. Arkadaşlar uçuyorum.
Oy.
Of of of. Dur dur bir geri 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 dur geri dur bir dakika geri alacağım.
Uçamadı, uçamadı. Uçamadı. Sıfır uçamadı.
Hayır uçamadım çünkü.
Sen kamera birazcık zor.
Ay. Ama merak ettim ben. Bunu da görmek istedim.
Ama uçulur ya bence, çok fena.
Uçacağım. Uçacağım şimdi. Ya abi. Abi arabayı ayarlayamıyorum ki. Sokamıyorum oraya şu an. Tamam durdum. Rex o kadar hızlı ki burada.
Oy.
Aha. Bu sefer uçacak mı?
Bas gaza.
Bu sefer uçacak mı? Bastım gaza. Hayır.
Uçtu.
Oh!
Ay çok.
Güzeldi ama. Bence çok eğlenceliydi.